Meşguliyetlerimiz var. Her zaman belki maçlarınıza gelemiyoruz, belki işlerimizde bulunamıyoruz ama Kahramanmaraşspor her zaman Kahramanmaraş olduğu gibi bizim kalbimizde her fırsatta, her imkan oldukça elimizden ne gelebilir? Arkadaşlarımızla, yöneticilik yapan arkadaşlarımızla, çalıştırıcılarımızla vesaire mümkün olan her şeyi yapmaya çalışıyoruz. Her şeyi mükemmel yapabildik mi? Hayır ama karınca kararınca bize bildirilen şeylerde gücümüzün yettiği kadar elimizden geleni yapıyoruz. Bu sizin yaptıklarınızın yanında bir hiç. Biz nihayet işte eksiği gediği tamamlamak üzere elimizden geleni yapıyoruz ama orada asıl ter döken, sizi çalıştıranlar sizlersiniz. Bu sene gerçekten çok büyük bir başarı gösterdiniz. Hepinizi bütün kalbimle kutluyorum. İnşallah şimdiden sonra bu başarılarınız devam eder. Bize düşen sizleri desteklemek, maddi manevi ne yapabiliriz? O şartlar içinde yapmak. Her zaman gönlümüzden geçeni yapamayabiliriz ama yani gerçekten şunu bilin ki elimizden geldiği kadar, yapabildiğimiz kadar, gücümüzün yettiği kadar her türlü probleminize, her türlü daha da başarılı olmanız için yapmamız gerekenleri yapıyoruz. Yakından da takip ediyoruz. Gelemiyoruz içinize belki ama yani daha önceki durumlarında Kahramanmaraşspor'un yeni yönetimden sonra, yeni yönetimden önce neler olup bittiğini mümkün olduğu kadar takip edip, mümkün olduğu kadar Kahramanmaraşspor'un hayrına yöneticiler nasıl karar alabilirler, arkadaşlar neler yapabilirler, bunlara kafa yorduğumuzu bilin yani eninde sonunda. Ama şu var ki işte hepimizin işi ayrı, her zaman vaktimiz olmuyor. Maçlarımıza falan gelemiyoruz ama çok yakından takip ediyoruz. Sizi bir kere daha kutluyorum. Yöneticilerinizi, çalıştırılarınızı kutluyorum. İnşallah daha büyük başarılara da vesile olur bu mübarek günde. Allah'ım sizi çok daha başarılı takımlar haline getirsin diye de dua ediyoruz. Hepinize sevgiler.
Sayın Bakan, bir şey de ben arz edebilir miyim? Şimdi biz Kahramanmaraşspor kapanmanın eşiğindeydi. Kahramanmaraşspor kapandı derken, bitti derken sağ olsun en son Doğan Başkanımız geldi, sahip çıktı. Takımı o şartlarda ligde bıraktılar. Ondan sonra Maraşspor şirket oldu, AŞ oldu diye ikinci bir plana atıldık. Yani bu Türkiye Futbol 2. Ligine çıktı ama hala ismi Kahramanmaraşspor. Biz bu şehirde siyasetçisinden, belediye başkanından, ne bileyim yani iş adamlarından Kahramanmaraşspor'un ikinci bir sıraya atılmasını istemiyoruz. Takıma sahip çıkılmasını istiyoruz. Yani şu anki ortamda bazı siyasette buradaki kademedeki, alt kademedeki insanlar Kahramanmaraşspor'u değil de Belediyespor'u biraz daha öne çıkartmak istiyorlar. Burada kazan kaynatmaya çalışıyorlar. Çünkü Gerekçesi sorulduğunda da diyor ki o şirket oldu artık, bizden bir bağı yok diyorlar. Ama şirket de olsa Kahramanmaraş adını kullandıkları için takımımıza sahip çıkılmasını istiyoruz. Bakalım bizim ikinci sırada değil, belediye de bizim takımımız. Memleketimizin takımı ama önce can sonra canan. Misali ki biz geçen sene 1,5 trilyon bütçeyle şampiyon olduk. Bu sene şampiyon olacağız, 3 trilyon bütçe diyorlar. Belediyespor 3 trilyon bütçeyle şampiyon olacaksa yani bu Kahramanmaraşspor'a yapılanlar yazıktır bakalım ya. Buna bir yardımcı olmanızı, Maraşspor'umuza bir sahip çıkmanızı istiyoruz.
Tamam, şimdi bir kere şirketleşme Kahramanmaraşspor'un hayrına olmuştur bence.
Evet.
Bütün dünyanın meşhur takımları hep şirkettir.
Abi hoş geldin.
Yani o şirketleşme bence bu işi teşvik eder. Bu işi işte nitekim sonucu gördünüz. Dolayısıyla gerek şirketleşmeye kadar olan dönemde Doğan kardeşimiz başta olmak üzere hizmet edenlere, gerek şirket olarak bu işe alıp hizmet edenlere gerçekten minnetle şükran borçluyuz biz Kahramanmaraşlı olarak. Elbette ki Kahramanmaraşspor'un şirket olması dünyanın en meşhur, en büyük takımları bile şirket halinde. Burada bir sıkıntı yok. Ama tabii yeni yeni alışacak millet. Doğruyu anlatmak lazım. Kahramanmaraş şirket olmakla Kahramanmaraş Sporu olmak niteliğini kaybetmiş değil. Böyle bir şey yok, böyle bir şey olamaz. Ha belediye, belki belediye de neticede bir belediye başkanı, partili bir arkadaşımız. Dolayısıyla ona mensup olanların onu desteklemeleri de normal. Kardeşçe rekabet içerisinde bu iş gider. Kahramanmaraşspor elbette ki daha önemlidir. Ama onlar da bir başarı gösterdiler. Onu da kutlamak lazım. O da bizim belediyemiz. Dolayısıyla her ikisi için de elimizden geleni yapmamızda yarar görüyorum ben. Tatlı bir rekabet içerisinde.